E, ve buradan ayrılmayacaklarını belirtiyorlar. Aslında e, bu ikna sürecinin hemen öncesinde gördüğünüz demir parmaklıklara dayanmışlardı. İkna sürecinin arkasından gördüğünüz boşluk açılabildi yalnızca burada. Aralarında çok öfkeli olan kişiler dikkat çekiyor ancak jandarma güvenlik önlemi aldı. Emniyet güçleri, yine polis ekipleri de e, güvenlik önlemleri almış durumdalar. O güvenlik önlemleri arasında buradan çıkarılmaya çalışılacak Birol K ve Cemal B. Bu iki isim cinayeti işledikten sonra bir tavukçuluk, bakın bakın gerginlik başladı ve E, şu anda kavga çıktı e, Kaynarca Adliyesi'nin önünde. Bu gerginlik yaklaşık iki saat önce toplanan kalabalıkta e, yeterince kendini hissettiriyordu. Bir ikna süreci yaşanmıştı ancak o ikna süreci faydasız kaldı. Kameraman arkadaşım Hilmi Yaşa şu anda ekranlarınıza getiriyor. E, görüntüyor. Burası gergin e, anlara sahne oluyor. Çünkü gelen talepler o iki ismin kendilerine verilmesi yönündeydi. O iki ismin kendilerine verilmesini isteyen kalabalık şu anda e, büyük bir gerginlik yaşandı ve buradaki görev, güvenlik görevlileri o çıkan kavgayı yatıştırmaya çalışıyor. Biz de süreci izlemeye devam ediyoruz diyelim.